Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 23-30 Ekim haftası Boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta sizleri bekliyordur. Gökyüzü aşk enerjisi diyor ama siz kanmayın. Ayrışmaların olacağı, zaman zaman da zorlanacağımız süreçler de var. Gelen retrolar, tutulmalar bizi ilişkiler, özellikle ikili ilişkiler konusunda ve para konularında zaman zaman sınayacak. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi açalım ve bakalım falımızda bu hafta neler var. Maşallah. Nasıl bir insan kalabalığıdır bu böyle? Ne kadar çok konu var. Hazır mısınız arkadaşlar uzun bir fal dinlemeye? Şimdi hane içerisinden başlayalım. Hane içerisinde elinize sanki 2 ya da 3 kişinin iplerini almışsınız. Onları kontrol etmeye çalışıyorsunuz bir kere. 3 kişi var. 3 kişi hani böyle köpekleri gezdirirken ipler böyle 3 köpek yan yana böyle tek bir yerde tutarsınız, bağ yaparsınız. Aynen o şekilde çıkmış. Bu 3 kişiyi de kontrol etmeye, bunların süreçlerinde onların yanında olmaya çalışıyorsunuz. Bunlar çocuklarınız, kardeşiniz, bir akrabanız da olabilir ama yönetimin sizde olduğu bir pazartesi var. Burada kişileri yönetmeye, kontrol altında tutmaya çalışacaksınız. Bu durumdan da çok şikayetçisiniz yalnız. Kafanızda uzatmışsınız, karartmışsınız kendinizi. Ben bunlarla uğraşmak zorunda mıyım? Ben neden bu sorumluluğu alıyorum der gibi kendinizle kavga edeceksiniz. Ve bu kişiler aslında iki tanesi özellikle ayakları yere basmayan, kontrol edilmeyi hak eden kişiler. Ama bir tanesinin sorunları biraz daha farklı. Burada şey de var aslında, şimdi söylemede ne demeyeceğim, günlük bir fal değil ama sanki böyle çocuklarınızdan bir tanesi aşk acısı çekiyormuş görselleri var. Kafasında bir kişiyle bir birlikteliği ama uzayıp giden sorun görselleri de var. İşte bu böyle bir çocuk varsa eğer hanenizde ona biraz yardımcı olmanız zor. Onu kontrol etmeniz zor. O sanki böyle oturmuş dizlerini kendine doğru çekmiş hayal dünyasında kendiyle alakalı işte ya da beğendiği, değer verdiği insanla alakalı hayaller kuruyor. Burada önüne bakmadığı, işte gününü geçirmediği, yapması gerekenleri yapmadığı, bu durumunda sizi zorladığı süreçler görünüyor. Salı gününe baktığım zaman karşınızda eşiniz, birliktesiniz. Bir süre önce yapmış olduğunuz bir tartışma tekrardan gündem olacak. Burada parasal konularla alakalı aslında bir didişme var. Sanki eşiniz sizin kontrolünüzün dışında bir harcama yapıyor. Kafasında çünkü giden para görselleri var. Ve bu duruma müthiş takılıp durup durup onu iğneleyeceksiniz. Böyle kafası önünde hak veriyor ama bir taraftan da sanki gurur yapıyor. Durup durup o da böyle olduğu yerde bir dikiliyor, bir sakinliyor. Salı günü özellikle dediğim gibi eşler arasında parasal konularda sürtüşmeler de olabilir. Çarşambaya baktığım zaman Karnınıza sanki böyle bir iğne saplanmış. Bu ne demek? <clears throat> Sağlık konuları demek. Mide, bağırsak, iç organlar, karın olarak değerlendirecek olursak o bölgeye dikkat etmeniz gerekiyor demek. Kafanız yerine oturmuyor. Yani siz bir şeyleri düşünerek, dert ederek, sıkıntı yaparak özellikle geçmiş konular, kendinize kriz yaratıyorsunuz sanki. Kendinizi dertlendiriyorsunuz sanki. Çarşamba günü çok fazla düşünmeyin arkadaşlar. Bu bilinmez sağlık sorunları olarak sizin hanenize pat diye düşer. Burada bir tıkanmışlık da var aslında. Hani tükenmişlik demek istemiyorum. Düşünüyorsunuz, çözemiyorsunuz. Çünkü sizin elinizde olan bir şey yok. Başkalarını ilgilendiren konularda çok fazla düşündüğünüz ama çözemediğiniz süreçlerden dolayı sağlığınızla alakalı sorunlar yaşayabileceğiniz görselleri var. Perşembe gününe geldiğim zaman Allah Allah, sanki bir toplulukta koştura koştura bir yerlere gidiyorsunuz. Bulunduğunuz alanda çok insan var. Hani böyle bebeklisi de var, işte eşi de var, üç kişi de var. Yani böyle karışık karışık bir grup. Alışveriş merkezine mi gideceksiniz? Bir gün bir toplantı mı var, ne var? Ama özellikle Perşembe günü topluluk içerisinde çevrenizdeki insanlar ve bu topluluğun içerisinde siz aktif bir şekilde insanlarla konuşarak zaman geçireceksiniz. Burada hatta sonrasında da eve gelip eşinize anlattığınız görünüyor. Sanki eşinize de öyle bir anlatıyorsunuz ki yaşıyormuş gibi böyle anlatıyorsunuz. O da sizin dediklerinizi kafasında hayal etmeye çalışıyor. Bu toplulukta bana zarar verebilecek kişi var mı? Hayır, yok. Bu toplulukta keyif alacak mıyım? Evet, keyif alacaksınız. Ve bu topluluğa girdiğiniz zaman da hani dedim ya öncesinde de böyle aile içerisinde yönetmek zorunda kaldığınız konular var. Bunlar sizin kafanıza çok takılıyor. İşte burada aslında biraz onları böyle sağa sola fırlatarak kafanızı rahatlatacağınız bir topluluk içerisinde görünüyorsunuz. Cuma gününe baktığım zaman eşten beklenti, hane içerisinde bir kişiden beklenti, direkt eş demeyebilirim. Sanki böyle beklenti içerisinde elinizi açmış bekliyorsunuz. Burada beklentilerim karşılanır mı? Biraz zor karşılanır. Çünkü karşınızdaki kişi sizin karşınızda küçülmüş çıkıyor. Yani bir yerlerden bir şeyler bekliyorsanız, çocuklarınızın ya da eşinizin beklenti içinde olduğu konular varsa bunlarla ilgili siz de beklenti içinde çıkıyorsunuz. Bu beklentileriniz bu hafta karşılık bulmayabilir. Sanki bu kişiyi arkanızda bırakıp önünüze bakmaya, hatta ondan biraz uzaklaşmaya çalışacaksınız. Elinde çok küçük bir kese var. Alması gerekenin çok altında. Esas işte siz aslında hafta sonuna girerken bu kişiyi kafanızda yatırmış, sanki böyle karnını kurcalıyor gibi çıkıyorsunuz. Kandırılıyor musunuz? Onu mu düşünüyorsunuz? Ya da ne bileyim karşınızdaki kişi yalan mı söylüyor? Sanki böyle o kişiyi biraz didikleyeceksiniz. Yalan mı söylüyor, kandırıyor mu? Çünkü sizin beklentilerinizi karşılamayan bir kişi.
P ya da Y harfi var isminde de bu arada. <clears throat> Hane içerisinde ilişkilerde bu hafta kandırılıyor muyum düşüncesi. Benim ilişkim iyi ama çatımız sıkıntılı, yani evimizde sıkıntılar var düşünceleri var. Hafta sonu aslında bu konularla alakalı neler var bir de bakalım. Valla bir kere cumartesi gözlerinizi kapatıp yolunuzda neşeli bir şekilde devam etmeye çalışacaksınız. Sanki gözlerinizi kapatmanız, sıkıntıları görmek istemiyorum, ben bir hayaletim, yoluma devam etmek istiyorum der gibi. Bu arada diş konularıyla alakalı dikkatli olunmasına fayda var. Cuma günü stratejik bir plan yapacaksınız. Bir yolculuk, bir motor görseli var tabii burada ama bunu araba olarak da değerlendirebiliriz. Bir paraya bağlı, scooter bile görüyorum şu an arkadaşlar. Bir paraya bağlı, sanki bir kişiyle bir yola çıkmayı düşünüyorsunuz. İçinizde böyle <clears throat> özür dilerim, bir mum yakmışsınız, sanki dilek diliyorsunuz. Birileriyle bir yere gitmek istiyorsunuz aslında. Burada elinizdeki imkanlar çok az olsa dahi ondan destek alarak bir yolculuk, bir buluşma durumunuz söz konusu olacak. Nasıl geçer? Çok güzel geçer. Burada çünkü niyetiniz de zaten sizin olumlu olduğu için olumlu bir hafta sonu aslında pazar olarak sizi bekliyor. Koşa koşa gideceğinizde bir yer var, bir plan yapacaksınız. Burada plan yapacaksınız ama bir de hemen onu da söyleyeyim. Bir kişi sizi eliyle engelleyebilir bu arada. Sanki böyle son dakikada eliyle bir kişi size doğru uzanıyor, böyle sizi kenara çekiyor. Bu bir handikap, tam yarıda kalmış iş konularına akseden bölümde. O yüzden burada net konuşamayacağım arkadaşlar. İş yerine de geldiğim zaman yerde duran bir şeyi almaya çalışıyorsunuz. Ortada olan bir iş var, ortada olan bir para var, ortada olan bir şey var. Bunun üstünde de çok cılız kalmış bir kişi görünüyor. Siz bu hafta özellikle pazartesi günü iş yerinde yarım kalmış bir işi alarak tamamlayacaksınız. Ve bundan da büyük keyif alacaksınız. Bu işi tamamlarken üst üste üst üste koyduğunuz konular var ama bunları tamamladığınız anda önünüzde kocaman bir yol açılıyor. Bir şans aslında bu. Size bir şeyler teklif edilebilir. İş teklifi karşılığı alabilirsiniz. Patronunuz tarafından bitirmiş olduğunuz bir iş onaylanabilir. Mücadele ettiğiniz konularda ödülleriniz var çünkü bu hafta. Çarşamba günü diyebilirim. Bir gene adım atma durumu var ama karşınızda ikiye ayrılmış bir müessese var. Eğer bir iş değişikliği düşünüyorsanız ve adım atmayı planlıyorsanız burada iş yerinde sıkıntı var. Ona dikkat edin. İş yerinde bir ayrışma, tam oturmamış bir düzen gibi gibi durumlar var. Bunlara da dikkat edersiniz. Attığınız adımın hakkını alırsınız. Aslında önünüzde açılan bir yol var ama karşı taraftaki bu ikilemleri çözemedim. Aslında şu da var burada. Karşınızda iki kişi var. O iki kişiyi yöneten bir kişi var.
Ve bunun üstünde de sanki böyle köprüler kuruluyor. Yani bir iş değişikliği yapacağım. Bu hafta cevapları gelecek. Bu gelen cevaplara göre de görüşmeleriniz olacak. Burada çok güzel bir iş teklifi ama siz biraz olumsuz düşüneceksiniz başında. Sonrasında aslında yolunuzu açacağınızı ve aydınlanacağınızı düşünüyorum. Yani önümüzdeki haftalarda işi olmayanların işi olacak arkadaşlar. Hiç olmadı gene bu hafta diyenleriniz olursa ondan sonraki haftaları beklemek durumundasınız. Falımıza göre konuşmaya çalışıyorum. Bugün ne çıktıysa onu sizlere iletiyorum. Umarım hayatlarınıza yansır. Yansımıyorsa da benim yapabilecek bir şeyim yok. Gördüklerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. Nacizane bildiğim kadar, hissettiğim kadar. Ama bu hafta mesela özellikle sizin kontrolü elinizde tuttuğunuz bir hafta. Kontrolü elden bırakmayacaksınız. Aile konularında da, iş konularında da direksiyon sizde arkadaşlar. İster gaza basar devam edersiniz, ister durursunuz. Ki iş konularıyla alakalı gaza basacaksınız. Hane içerisinde bir duraksamanız var. Hatta dedim ya, bu eşler arasında bir soğukluk durumu söz konusu olabilir. Sanki karşıdan ona bir şeyler atmaya çalışıyorsunuz. Cuma, cumartesi gene ters düştüğünüz konular olacak arkadaşlar. Bu hafta ilişkiler konusunda aslında çok da iyi şeyler söyleyemiyorum. Parasal konularda daha çok gelgitli süreçlerinize çözüm bulacaksınız. Topluluklar içerisinde görünüyorsunuz. Elinizde olanı pazartesi günü yokluyorsunuz. Çarşamba, perşembe elinize küçük küçük paralar geçiyor. Bu gibi güzel gelişmelerle aslında bu haftayı bitireceksiniz arkadaşlar. Falımıza göre böyle çıktı. Umarım sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olur. Güzel olan her şey bu hafta sizi bulsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.